Kimi kahve fincanında, kimi tarot kartlarında geleceğini arıyor. Ancak fala duyulan merak beraberinde tartışmaları da getiriyor. Kimine göre masum bir eğlence, kimine göre ise açık bir aldatmaca. Biz de Ruha TV olarak mikrofonumuzu vatandaşa uzattık. Fala inanıyor musunuz? Fal baktırmak bir gelenek mi yoksa kandırmaca mı?
Şanlıurfa'da son dönemde sosyal medyada yaygınlaşan fal paylaşımları ve çevrim içi uygulamalar vatandaşların tepkisini çekiyor. Sokak röportajlarında birçok kişi fala inanmadığını dile getirdi.
Yalandır abi, hepsi yalan yani. İnanmıyorum ben kesinlikle.
Peki son zamanlarda fala dair dolandırıcılık haberleri çıktı. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Var yani çok var öyle insanlar çok. Öyle dolandırıyorlar yani çok.
Yok, inanmıyorum.
Son zamanlarda fala dair dolandırıcılık haberleri çıktı. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Sadece televizyonlarda izliyorum. Vatandaşlarımızın bu konuda duyarlı olmalarını öneririm. Bunların tuzağına düşmesinler. Madem her şeyi Allah'tan bekliyoruz, her şeyi Allah'a bırakalım o zaman. Daha araya aracı koymamıza ne gerek var?
Yok, ben fala inanmıyorum. Gerçek şeyler değil. Bence çoğu dolandırıcı. Kimse ileri göremez. Yani batıl şeyler zaten bunlar. İleri kimse göremez bence. Bunlar hepsi dolandırıcı işi. İnanan insanlar var tabii ki. Ama ben inanmıyorum. Kesinlikle bence yanlış.
Fala inanmıyorum. Kesinlikle yalnız gaybı Allah bilir. Fala inanmıyorum hiçbir koşulda.
Vatandaşlar, fala inanmanın dini açıdan sakıncalı olduğunu vurguladı. Bazı vatandaşlarsa sosyal medyada yapılan falcılıkların artmasına da dikkat çekti.
Son günlerde de arttı zaten abi medyada. Zaten medyada gördükleri için bunların çok peşine düşüyor.
Sosyal medyada artık yapılıyor online olarak.
Sosyal medyada zaten işte bunlar artık bunu bir sektör haline getirdiler. Bunu bir kazanç haline getirdiler. Filan arvat, filan erkek, Ayşe bacı, Fatma Hanım, Mustafa dayı, bilmem ne dayı. Bunlar hep insanları kandıran insanlar. Bunlara kanmayın. Tevekkelli olun, evinizde huzurdan, sıhhatten yaşayın.
Tamamıyla yanlış yapıyorlar. Çünkü gaybı Allah biliyor, inancı olmayan insanlar fala inanır.
Vatandaşlar fala inanmadığını ve bu tür uygulamalar kandırmacı olarak gördüğünü söylüyor. Fal artık yalnızca eğlence amacı taşımıyor. Bunu bir iş olarak görenler de var. Kısacası vatandaş fala değil gerçeğe inanıyor.